Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde hem edat hem de bağlaç kullanılmıştır? Orta oyununun Kanuni zamanında akıl hastanesindeki hastaları oyalamak için ortaya çıktığı söylenir. Bu cümlede geçen için sözcüğü daima edat görevinde kullanılan bir sözcüktür. Ancak cümlede bağlaç türünde bir ifade yok. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. on yedinci asırda padişahların çeşitli vesilelerle düzenledikleri şenliklerde güldürü türündeki oyunlar sergilendiği de rivayet edilir. Burada geçen D ifadesi daima bağlaç görevinde kullanılan bir ifadedir. Ayrıca vesilelerle sözcüğünde geçen ile ve anlamına gelmediği için burada edat görevindedir. İle ve anlamını karşıladığında ise bağlaç olur. Ancak bu ifade burada edat görevinde kullanılmıştır. Dolayısıyla bu cümlede hem edat hem de bağlaç var. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. Orta oyununun son halini ise ikinci. Mahmut zamanında aldığı varsayılır. Şimdi burada geçen ise bir koşul bildirmemektedir. Bu ifade D bağlacının görevini üstlenmiştir. Dolayısıyla ise ifadesi burada bağlaçtır. Ancak cümlede edat yok. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtim. Orta oyununun orta sözcüğünden yola çıkılarak bu oyunla Yeniçeri Ortaları adlı oyunlar arasında ilişki kurulur. Şimdi burada geçen oyunla sözcüğündeki ile ve anlamını karşıladığı için bir bağlaçtır. Ancak cümlede edat türünde bir ifade yok. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtim. Bütün bu varsayımlar sentezlenerek orta oyununun en yakın anlamıyla orta yerde oynanan oyun olarak kabul edilmesi gerekir. Burada geçen anlamıyla sözcüğündeki ile ve anlamına gelmediği için bir edattır. Ancak bu cümlede bağlaç türünde bir ifade yok. Dolayısıyla bunu da geçtim. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.